Direksiyon boşta tamamen. Kendi bildiğine. Ya motor için olmuyor abi.
Onur abi, bu sizin motor mu?
Yerinde bir zarar yok değil mi yani kimsenin?
Yok yok.
Aman tek öyle olsun ya.
İyi geçmiş olsun.
Ne?
Direksiyon tutuvermiş elinden.
İnşallah bir şey olmaz da soğuduk fazla.
Ya şurada aynısı benim de başıma geldi. Şurada. Oradan Mehmet'in motorundan vurdum ben de.
Bir de siz var.
O direksiyon rot kolu kırılmış.
Var soğuduk soğuduk şöyle.
Direksiyon tamamen boşta. Kendi bildiğine gidiyor.
Merhaba Yakup, neredesin?
Elinde kalmış direksiyon.
Haydi.
Şaşırmış çocuk ne yapacağını.
İşte.
Tamam, Yakup gelmiş. Ben ararım gelecek abi.
Çiğdem atladı, atlamış. Çiğdem'in üstünden geçecekmiş nerede.
Allah Allah.
Çiğdem yolun ortaya atlamış.
Sende bir zarar yok değil mi? Aman.
Tamam tamam, ben de
Geçmiş olsun, geçmiş olsun.
Sağ ol ona.
Hadi.
Ben babam yüzüne nasıl bakacağım? Motoru parçaladı. Ya parçalansa parçalansın ya.
Ya motoru basın, motorda ne var ya?
Ona bir şey olmasın ya.
He.
Ha.
Yapacak bir şey yok.
Bugün de gideceğiz. 5'e.
Niye?
Saat 5'te yolda çıkacağız.
Ya,